Bir zamanlar Derin Mavi isminde yapay zekaya sahip bir bilgisayar sistemi tasarlanmıştı. Üreten IBM firmasıydı ve belki de ilk yapay zeka yazılımı sayılabilirdi. Haliyle şov yapması gerekiyordu ve insanlara tanıtılması gerekiyordu. Ve dünyaca ünlü satranç şampiyonu Kasparov'un karşısına getirdiler. Kasparov yenilmezdi. Ünü büyüktü. Yapay zeka haliyle Kasparov'u yenemedi. Sonra yenisi geliştirildi. Bir üst versiyonu. Bu kez yapay zeka Kasparov'u deyim yerindeyse tarihe gömdü. Tabi o günlerden günümüze kadar yapay zeka gelişmeye devam etti. Ünlü arama motoru Google, AlphaGo isimli bir yapay zeka üretti. Satranç ustası Kasparov yenilmişti. AlphaGo'ya yeni rakip lazımdı. Çinlilerin ünlü Go oyunu biçilmiş kaftandı ve dünya şampiyonu yenilmez denilen Koreli Lee Sedol'u karşısına alıp bir güzel yendi. Yapay zeka gelişmişti artık, rakip tanımıyordu. 2019 yılında yenilen şampiyon Lee Sedol, yapay zekayı yenmek imkansız, emekliye ayrılıyorum diyerek işi bıraktı. Ve sonra Google'ın mühendisleri açıklama yaptı. Yapay zeka sadece 40 günde kendi kendini geliştirerek dünyanın en iyisi denilen insanları yenmeyi başarmıştı. Yani öğreniyordu ve öğrenmekte çok hızlıydı. Yenilmez olması sadece 40 gününü almıştı. Düşünebiliyor musunuz? Yardım eden yok, öğreten yok, yıllar süren eğitim süreci yok. Sadece mühendisler tarafından sistemine oyunun kuralları giriliyor ve oyunu öğreniyor. Yetmiyor, dünyaca ünlü şampiyonları yenmek için taktikler geliştiriyor. İnanılmaz değil mi? Kulağa hoş geliyor olabilir. Ama size hoş gelmeyecek bir şey söyleyelim. Bu sistemler birileriyle satranç oynasınlar, Go isimli oyunu oynasınlar diye geliştirilmiyor. Bu sistemler savunma ve istihbarat alanlarında kullanmak için geliştiriliyor ve ilk kullanacak olanlar da onlar. Sentetik insan derisi ile bezeli yapay zekaya sahip robotların aramızda dolaştığını düşünsenize. İnsanlardan ayırmanın farkı olmayacak belki de. Kendini bu kadar hızlı geliştiren bu robotlar bağımsız düşünme potansiyeline de sahip olduğu için sadece bir yapay zeka, sadece bir robot olmayacağı ortada gibi gözüküyor. Ve bu konuyu az çok bilenlerin ortak kaygısı ya bir gün kontrolden çıkarlarsa. İngiltere basınında günlerce konuşulmuştu bu konu ve hatta bir yapay zekanın insanların bugünkü haliyle devam ederse 130 yıl içinde yok olacağını söylüyordu.
Yani insanlar kendi eliyle bir yapay zeka geliştiriyor. Yapay zeka insanların tarihini bir süzgeçten, analizden geçiriyor ve diyor ki eğer insanlar bu şekilde devam ederse insan ırkı son 130 yılını yaşıyor. Oldukça ilginç. Yapay zekanın bu noktalara gelmesinde aslında kobay olan denek bizleriz. Yıllarca selfie çektirdiler bize. Yüzlerimizin tanımlarını, kodlarını aldılar. Davranış analizleri yaptılar. Dokunmatik ekranlarla parmak izlerini aldılar. İnsanın PIN kodunu çözdüler kısaca. O şifreleri de yapay zekaya aktardılar ve yapay zekayı kodladılar. Bugün algı operasyonları ile bizlerin kodlarını alarak zaten bizim yarınımızı kurguluyorlar. Mesela son ABD seçimleri. Bir tarafta Trump, bir tarafta pedofili Biden. Yani sistem önce Trump'ı sundu. Trump'ın karşısına ise Biden çıktı. Belki de bir önceki seçimde Biden'ın karşısına daha makul bir aday çıksaydı kesinlikle kazanamayacaktı. Tabi haliyle bu seçimde Biden'ın esamesi dahi okunmayacaktı. Ama istedikleri iki aktörü seçmeleri için sahneye çıkardılar. Yani biri siyah, biri gri. Renklerinin özü aynı aslında. Halk ise özgür irade ile seçtiğini sanmaya devam ediyor. Her zaman söyleriz. Onların istediği kontrol edilebilir insanlar. Pandemi ile deyim yerindeyse yaşlı nüfusun büyük bir bölümünü budadılar. Yeni dijital çağa ayak uydurmakta zorluk çekmeyecek yeni bir nesil bıraktılar geriye. Ve belki 50 yıl sonra tamamıyla dijitalizme ayak uydurmuş bambaşka bir nesil çıkacak ortaya. Yapay zekanın kontrol ettiği transhumanizm projesinin meyvelerini toplayacaklar. Bilemiyoruz. Ancak bildiğimiz ve inandığımız tek bir şey var. Bu şeytani güçler tanrılığını ilan etse de biz umudumuzu yitirmeyeceğiz. Çünkü Nemrut da tanrılığını ilan etmişti ama Allah gönderdiği bir sivrisinek ile onu yok etti.